Burada herkes ekonomiden bahsediyor da. Yani şu an ekonomi tamam çok kötü ama sorsanız hangisi fabrikada ya da tarlada birlikte mücadele ediyorlar? Bir sorun bakalım hangi, hangisi sendikalardan sendikalardan haberi var.
Soruyoruz. Soruyoruz mesela çiftçinin mesela denk geliyor, çiftçi denk geliyor.
Yani
Emeğimin karşılığını alamıyorum ki ekeyim diyor.
tamam ama birlik yok. Şimdi patronlara karşı bir birlik olmadığı sürece herkes onları ezer.
E çiftçinin mesela neyi birliği olsun mesela çiftçi?
Sendikalaşma mesela en basiti sendikalaşma, doğru mu? Birlik olmadan hiç kimse burada kazanım elde edemez tek başına. Doğru mudur?
Ya sizce hükümet bunlar habersiz mi peki?
Habersiz şu anda. Bak mesela asgari ücretten. Mesela asgari ücret zamı yaparken sadece bir tane sendikayı yanına oturttu. Sadece bir tane. Diğerleri oturtmadı. Bu yasaya aykırı bir şeydir. Hepsini toplarsın. Hepsinin fikrini alırsın. Ona göre bir zam yaparsın. Sadece kendi tarafını getirdi, yanında oturttu. Bunu herkes biliyor. Haberleri izleyenler de bilir. Getirdi. Orada kendi tarafındaki bir sendika bir şey söyledi diye kabul ettiler, imzaladılar. O zaman ne? sekiz bin lira mıydı, sekiz buçuk bin lira mıydı, on bin lira mıydı bilmiyorum. E, bu kime yetiyor? Size soruyorum. Şimdi herkes diyor ki ev kirasını ödeyemiyorum falan filan. Bazıları da diyor ki milletin suçu, bizim suçumuz, vicdanımız yok. Serbest piyasa olduğu sürece bu böyle olur. Serbest piyasa olduğu sürece zam herkes yapar. Marketlerde de yapar, kirada da yapar. Yani ben burada devleti de suçluyorum.
Sizce esnafta ya da ya vatandaşta mı fırsatçılık mı yapıyorlar?
Hem vatandaşta suç biliyorum hem de serbest piyasanın var olduğundan. Yani devletten. Serbest piyasayı ortadan kaldırması lazım. Bir ikincisi, biz burada şeyi de savun- konuşuyoruz. İsrail, Filistin, doğru mu? Şimdi herkes şurada geçenlerde burayı taşladılar. Bir de Starbucks'ı taşladılar. Bu İsrail'e karşı bir şey değildir. Protesto değildir. Hatta geçen hafta AK Parti İstanbul'da sözde bir miting yapıyor. Doğru mu? Neymiş? İsrail'e tepki veriyoruz. Tepkiler böyle olmaz. Farkındaysanız İsrail'den gittiler, madalya aldılar. Şeref madalyası mıydı, onur madalyası mı?
Cesaret madalyası.
He. Onu teslim etmesi lazım. Bir. İkincisi derhal aynen.
Yahudi cesaret madalyası.
Derhal İsrail Başkonsolosluğunu göndermesi lazım. Üç, ticaret, ekonomi, bütün her şeyi yok etmesi lazım. Yok ederse o zaman kendi topraklarımızda ekim biçimde olacak. Şimdi bakıyoruz marketlere, hepsi İsrail ürünü. Doğru mu? Hepsini İsrail'den alıp geliyoruz.
Ya bunu protesto etmek sence almamakla yeterli mi? Ben ben yeterli bulmuyorum.
Hayır. Bence ticari ve ekonomi olarak ticari ve ekonomi alanında her şeyi iptal etmemiz lazım.
Sen nasıl düşünüyorsun bilmiyorum.
Belgelerle. Yoksa kalkıp kola alıp yolun ortasına dökmek de böyle eylem yapılmaz. Bu cahilliktir. Yine kazandırıyorsun sen. Yine onlara destek oluyorsun. Bu çok saçmadır.
Ya sen mesela Lacoste tişört almıyorsun. Neymiş işte İsrail malı.
He.
E peki karşında bir değer üretiyor musun? Ya o kalitede bir ürün çıkartabiliyor musun?
İşte tamam. Sen bunları iptal et.
Hayır.
İşte sen bunları iptal ettiğin zaman bu sefer ne olacak? Üretimini kendin yapacaksın. Derhal kendi üretimini kendi yapması lazım ki.
Peki bu şartlarla nasıl üretim yapacak abi? Onu soruyorum işte.
Tamam da niye dış- dışarıya bağımlıyız biz? Niye bu kadar? Mesela iki binlerde ne güzel her şeyimiz vardı. Tıkır tıkır işliyordu. Tarlamız işliyordu, fabrikalarımız işliyordu. Niye hemen dışarıya bağımlı olduk? Bu da fazla değil ya, iki bin altıdan sonra olmaya başladı.
Mesela biz he.
Biz çiftçiyle konuşuyoruz mesela. En çok şikayet ettiği şey mazot. Mazotu normal e, bireysel kullanıcılarla aynı fiyattan. Şu an kaç para? otuz sekiz küsür, otuz dokuz o civarlarda bir şey.
Aynen. E şimdi o hayvancılığı nasıl yapacak mesela?
Mesela buraya mesela Katar Prensi geliyor. Milyonlarca lira vergi almadan vergisiz biz dolduruyoruz deposunu.
O zaman işte tamam ben de onu diyorum. Kendi halkından vergi alma.
Yani özel yatlara biz e, vergisiz veriyoruz mazotu ama kendi çiftçimize vergi alıyoruz mesela.
Kendi halkından vergi alma. Yani e tamam biz bunu savunuyoruz zaten. İşte tamam vergi, vergi alınmasın diyoruz. Vergi zaten bizim için büyük bir sıkıntı yani.
Bunu devlet büyüklerimiz niye düşünmüyor? Sen ben sıradan insanlarız. Biz düşünüyoruz da.
Tamam işte sizler sayesinde bunları duyacak. Tabii duymak istiyorlarsa.
İşte bunlar bilmiyorlar mı?
İşte bir taraftan girip bir taraftan çıkıyor yani. Anlatabildim mi? Bir taraftan girip bir taraftan çıkıyor.
Ya duyuyorlar ama umursamıyorlar mı?
Yani yani e mesela bir bakanları vardı. Şu anda milletvekili oldu. İsmini de söylemek istemiyorum. Hani o zaman he?
Kel bakan mı? Kel bakan mı?
Ya ben soysuz diyorum da siz nasıl yayınlamak istiyorsanız yayınlayın. Ben cesaretle söylüyorum. Soysuz bir bak.
Ben kel bakan diyorum.
Ben soysuz diyorum kendilerine. Yani adamın ne kadar pisliklerini kazırsanız kazıyın her zaman bir pislik ortaya çıkıyor. Mesela daha geçenlerde yine bir fotoğrafı çıktı bir kadınla biliyorsunuz. Ka- e, Dilan Polat'la mesela.
Dilan Polat.
E, adam mesela ondan hani onlar hiç vergi bak onlar bak onlar hiç vergi ödemiyor mesela.
Hiç sekmiyor ama değil mi?
Tamam mı? Sorsan kız kardeşinden beş yüz milyon dolar çıkmış. Bizimkiler de alkışlıyor. Cebinde sorsan on lira bile yok. Bizimkiler onları alkışlıyor. Bak geçenlerde yine dün Atatürk'e hakaret edenle yine aynı resimleri vardı. Ülke öyle bir hale geldi ki.
Şu şey değil mi? Yağcı, dönerci.
He, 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 aynen öyle. E şimdi bakıyorsun hani ne kadar kirli, ne kadar pis işleri olan insanlarla varsa hepsinde resimleri var.
Hiç sekmiyor ya.
Uyuşturucu, bilmem vergi kaçakçılığı, bilmem ne. Yani bakıyorsun bunlarla fotoğrafları var. E bizim halka bakıyorsun ceplerinde üç kuruş yok.
Şimdi onların savunmasına gelelim.
Gidip rahatça telefon alamıyorlar.
Onlar da şöyle savunuyorlar. Ya ben benimle fotoğraf çekilmek isteyenlere
Haksız mıyım? Haksız mıyım? Haksız mıyım?
on, onlar da şöyle savunuyorlar. Ben benimle fotoğraf çekilmek isteyenlere G B T mi yapacağım diyor mesela.
Nasıl yani?
Ya G B T'sini mi sorayım diyor mesela. Adam kötü bir iş yapıyorsa ya da bir sıkıntısı varsa.
İşte bunlara destek hazırlıyor. Bak bunlara zemin hazırlıyor. Anlatabildim mi? Bak mesela şeyle de resimleri çıktı. Kimse yayınlamadı. Sinan Ateş'in katili. Bizzat Süleyman Soylu'yla resmi var. O soysuzda. Niye kimse yayınlamadı? Yayınlasaydı niye bir tane millet milletçi adam çıkıp demedi ki ya sen Sinan Ateş'in katilleriyle birliktesin diye? Niye demedi? Niye bir tane milletçi kalkıp şunu demedi? Ya sen uyuşturucu satıyorsun. Niye demedi? Mesela sana bir şey söyleyeyim. Ben kendimi söyleyeyim. Ben devrimci bir insanım. Tamam mı? Yıllardan beri uyuşturucuya karşı geldik. Yıllardan beri ekonomik sorunlar için karşı geldik bu hükümete. Kadın cinayetlerine karşı geldik. Tamam mı? E, bize kim karşı geldi? Milliyetçiler. Neden? Çünkü bir yerden para alıp bize düşman beslediler. Bu altmışlarda da böyleydi, şimdi de böyle. Biz bu ülkenin huzuru için mücadele ederken bunlar bizi kötüleme, bize terörist deme gibi muhabbetlere girdiler. Ha, eğer ben teröristsem kabul ediyorum ama ben bu halkı savunuyorum. Ben bu halkı savunuyorum. Ben bu ülkemi savunuyorum. Anlatabildim mi? Geleceğimi savunuyorum. Ya ben çok güzel bir şey söylüyorum. Ne diyorum? Kendi üretimimizi derhal yapmamız lazım. Hani İsrail'miş şeymiş bunları umursamamak lazım. İsrail'e derhal ekonomik e, ticari anlamda her şeyi iptal etmesi lazım. Verilen madalyayı geri vermesi lazım. O zaman benim gözümde, o zaman benim gözümde delikanlı bir adam olarak karşıma geçebilir.
Ambargo uygulamacı.
Başka bir şey söyleyebilir miyim?
Ha, şunu da söyleyeyim.
Dün Suriye...
Şimdi burada mesela Ecevit'i kötülüyorlar solcu diye. Adam ne yaptı? Haşhaş ek, ekmeyeceksin dedi Amerikan. Kıbrıs'a girmeyeceksin dedi. Adam elini masaya vurdu. Bizimkiler niye vurmuyor? Düne kadar Suriye'de mesela Beşar, Beşar Esad'a düşman kesildiler. Şimdi dost oldu. Düne kadar İsrail'in Cumhurbaşkanı'na laf söylüyordu. Yine şimdi dost oldu.
Abi ona boş ver, boş ver.
Bunlarınki yanar döner.
Abi bizim abi şeyimize sen bak. Düne kadar Suriye'ye geldi, daha dün geldi buraya, biz Kürdük, biz bu bayrağın altında yaşayan bir insanız, bu bayrağı biz ayrım yapmıyoruz. Suriyeli geldi, elektrik su faturasında Arapça yazdı, bir, bir Kürtçe bir mahallede bir isim yoktur ya. De, bizi ikinci sınıf yapan, açılım yapan, bizi hayvan mıyız sen bize açılım yapıyorsun? Kaçıncı sınıf bir insanız biz? Açılımı kendine yapsın o Tayyip Erdoğan ya. Kürtler değil, kendine önce yapsın. Ben ikinci sınıf bir insanım, sen bana açılım yaparsın. Sen ben kaçıncı sınıf görüyorum ki sen bana açılım yapma peşindesin. Dün gün getirdi Suriyeli'ye Arapça faturalar, elektrik, suya, doğalgaza Arapça yazmaya başladın. Çanakkale'de ben yatıyorum, onlar yatmıyor.
Yayınlayabilecekseniz yayınlayın. Ama dediğim gibi yani bu ülkede yönetim çok sıfır.
Yayınlarız.
Tayyip Erdoğan açılım yapsın.
Ben her partiden de söylüyorum. Her parti içinde söylüyorum. Herkes koltuk peşinde. Birileri gelip koltuğa oturduğu sürece kendi halkını düşünmüyor. Düşünmesi de gerekiyor ama. Mesela ben bir genç olarak, bir genç olarak şimdi birisi şey dedi.
Çanakkale'de git benim yatıyorum orada ben yatıyorum, ben onlar yatmıyor.
Evlenmesin o zaman. Niye geçiniyor? Niye? Ben bir gençsem, geleceğimi düşünüyorsam bana bunun zeminini hazırlaması lazım. Anlatabildim mi? Geçim kaynağını vermesi lazım. Nasıl geçineceğim diye bana fikirler vermesi lazım. Şimdi ben Avrupa'ya şey demiyorum. Hani parasal olarak yurt dışına bakmıyorum. Şöyle bakıyorum. Oradaki hükümetler ne yapıyor biliyor musunuz gençlerine? Geleceğini planlama. Genç, hani geleceğini nasıl planlayabilirsin? Değil mi? Doğrudur. Yani bunu herkes biliyor. Ben şey demiyorum ya orada rahatça yaşayalım da orada şey olsun demiyorum. Ben yurt dışına da gitmedim. Ama şunu diyorum. Oradaki insanlar gençlere nasıl gelecek hazırlamanın peşinde. Bizimkilere bakıyorsun. Hiçbir şekilde hiçbir şey yok. Cahilleşme konusunda hızla ilerliyoruz yani. iki binlerde nasıldık, şimdi nasılız? Daha da geriye gidiyoruz, daha da geriye gideceğiz. Yani ben şunu diyorum. Bu da bizim suçumuz. Birlik olmadan, beraberlik olmadan, mücadele olmadan sömüren sömürene. Ben bunu diyorum.
Kaç çocuk var abi?
Bende altı çocuk var.
Altı.
Evet.
Maşallah, Allah bağışlasın.
Ee, tek kişi çalışıyorum.
Hı hı.
Gerçekten az önce arkadaşın söylediği gibi e, geçimler gerçekten zorlaşıyor gidiyor.
İhtiyaçlarını karşılamakta zorlanıyor musun çocukların?
Kesinlikle öyledir yani. Zorlanıyoruz. Ben evde tek kişi çalıştığım için zorlanıyorum yani gerçekten de yani geçim bile kendi evimdir. Yine de zorlanıyorum. Yani gerçekten şu an gidiyorsun eskiden mesela bir yağ alıyordun e, yüz milyondu. Şu an olmuş iki yüz milyon. Yani bu insanlar e, gerçekten de geçim gerçekten sıkıntılı yani. Şimdiki insanlar e, gerçekten geçim sıkıntısı çekiyor. E, çok zor. E, Allah ve insanlara yardımcı olsun yani. Gerçekten bu çok sıkıntılı yani.
Yani Allah'tan önce oy verdiğimiz partiler mi yardımcı olsa acaba?
İnsan ya parti, hayır parti de e, galiba yani yapamaz.
Bizi yönetenler mi yardımcı olsa? Galiba.
Çünkü niye? Zaten şu an Türkiye bitik yani.
Yani başka bir parti gelse bunu düzeltmesi için e, en azından bir on yıl veya yirmi beş yıl biz şu an gerideyiz zaten. Geri, geriye düştük yani doğrusu yani.
Şimdi eskiden bu ülke kurulduğu zamanlardan bahsediyorum.
Yani düzeltemez.
Atamın da ayakkabısı delikti, vatandaşın da ayakkabısı çarı delikti. Doğru mu?
Kes, kesinlikle öyleydi.
Ha, şu anda sen geçinemiyorken bizi yönetenler rahatlarsa bu işin içinde bir gariplik yok mu?
Evet. Ya e, doğrusu yani e, doğru söylüyorsun ama yani şu an ya cefayı da şimdi bir, bir Cumhurbaşkanı şu an alıyorsa yüz yetmiş milyar bir aylık alıyor.
Yani cefayı da birlikte çekelim yani.
Şu an bir asgari ücreti kaç paradır şu an en fazla on iki lira değil mi şu an tahmin ediyorsun ben. E, e bu insan o, o da sonuçta bir ev geçindiriyor. Bir vatandaş da bir ev geçindiriyor. Neden onun yüz yetmiş liraya da bir vatandaşın?
Onun evinin parası ayrı ödeniyor zaten. Ya sarayın günlük on beş milyon gideri var zaten.
Ya tabii ki sar, tabii ki zaten sarayın zaten e, her şeyi zaten bedava, uçağı bedava, aracı bedava.
Saray günlüğü on beş milyar. Yani şu an e, Cumhurbaşkanımızın maaşı oğluna mesela yeni belki gemi alıyordur.
Tabii ki yani
Belki oraya gidiyordur, bilmiyorum. Taksit yaptırarak alıyormuş ya gemicikleri.
ya ya tabii yani e, bu yani doğrusu nedir?
Belki yeni gemi alıyordur, bilmiyorum da.
Bu iktidar ayaktaysa bizim halkımızın ve bizim durumumuz daha gitgide e, kötüye kötüye doğru gidecek, iyiye doğru kesinlikle gitmeyecek. Bu kadar yani söyleyeceğim bu kadar abi. Teşekkürler, sağ olun.